Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber günde elli T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel, birbirinden farklı, birbirinden güzel siteler göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Videoda hem Papara'ya hem İninal hem e, bankalara çekebileceğiniz siteler bulunmakta. Tabi birbirinden farklılıklar gösterebiliyor. Dediğim gibi kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün sizlere on beşe yakın site göstereceğim arkadaşlar. E, bu siteler içinde hepsini birbirinden farklı topladım. E, onun için de kanalıma abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar kısa bir reklam arası alıyorum. Kripto paralarınızı hem Papara hem banka üzerinden hem de İninal üzerinden buraya para yatırabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Binance arkadaşlar, açıklama kısmında da linkini koyuyorum. Binance sitesi sayesinde fazla kesinti olmadan buraya para yatırabiliyorsunuz ve bu parayı da kripto paralara, yani Bitcoin, Ethereum gibi paralara dönüştürebiliyorsunuz. Binance'a kayıt olmadıysanız açıklama kısmında linki bulunmakta. Papara ve İninal üzerinden de buraya kayıt sağlayıp buraya para yatırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun, açıklamalara linki koyuyorum. Arkadaşlar videoya geçmeden önce Discord sunucumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılarak sohbet bölümünden benimle iletişime geçebilir veya farklı kişilerle konuşabilirsiniz. Yardımlaşma bölümünden de kısalttığınız linkleri, referans linklerinizi veya farklı linkleri buradan paylaşabilirsiniz. Sizlere burada destek diye bir bölüm açtık. Discord sunucumuzda bu bölümde paylaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Arkadaşlar yeni bir Telegram grup kurduk. Siz de buraya açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kesinlikle katılıp bana destek olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk sitemiz bir link kısaltma sitesi olacak. Ee, bu sitenin linkini açıklamalar kısmında koyuyorum. Hemen sitemize bir girişimizi yapalım. Evet, ana sayfasıyla karşınızdayız. Sitemizde hem Papara hem İninal hem de banka hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. İninal olması sizler için e, koydum arkadaşlar. Normalde link kısaltma sitesini tanıtmam ilk de. E, İninal olduğu için bunu tanıtmak istedim. Şimdi en üste çıkıp üye paneli diyorum. Girdikten sonra da zaten buradan giriş yapın diyorum. Sonrasında burada toplam görüntülenme vesaire gözüküyor. Bir görüntülenmeye iki kuruş kazandım ve e, C P M'de şu an yirmi beş T L. E, öncelikle şöyle göstereyim sizlere. Referans da önemli arkadaşlar. Gelelim şuraya. Referanslarım gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz de benim referansımla açıklama kısmında katıla, açıklama kısmından katılabilirsiniz.
Sonrasında arkadaşlar burada para çek butonuna geliyorum. Para çek butonuna geldikten sonra mevcut bakiyemiz ve bekleyen ödemelerimiz diye bir kısım gözüküyor. Bu siteye öncelikle sizlere nasıl link kısaltılır anlatayım. Yeni link kısalt kısmına basıyorsunuz. U R L'ye giriyorsunuz buraya. Sonrasında arkadaşlar buradan genel reklam zor diyor. Eğer artı on sekiz kolay zor derseniz kendinizi bir e, karşı kişinin yerine koyun arkadaşlar. Diyelim ki artı on sekiz koydunuz. O insan yani onları görür, e, hakka geçersiniz yani öyle diyeyim. Ben normalde genel reklam kolay koyarım. Eğer kazanmanı, kazanmanızı birazcık arttırmak istiyorsanız da genel reklam zor koyun. Kesinlikle artı on sekiz koymayın. Tabi bu sizin tercihiniz. Bunu koyduktan sonra mesela benim kanalımın linkini alıp buraya yapıştırıyorum. Linki kısalt diyorum ve gördüğünüz gibi burada, e, linkimiz geliyor. Hemen şöyle link kısalt diyorum. P N D on diye şeklinde çıkıyor. Zaten bunu da yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ben de reklam engelleyici olduğu için karşıma, e, fazla bir şey çıkmıyor. Zaten burada da gördüğünüz gibi ödeme yöntemleri bulunmakta. E, sizler için dediğim gibi İninal kart aldım. Bunun bu gibi siteler fazla fazla gelecek bundan sonra. Burada gördüğünüz gibi please wait diyor. Hemen şuradan get link diyoruz. Evet, ready go diyor. Ready go'ya basıyoruz ve gördüğünüz gibi benim YouTube kanalıma geliyor. Sonrasında arkadaşlar bu para çek butonuna gelebilmeniz için öncelikle buradan profil ayarlarınızı doldurmanız gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar buradan ayarlar deyip profilim diyorsunuz ve buradan en aşağı iniyorsunuz. Banka transferi arkadaşlar on beş T L biriktirmeniz lazım. İninal on beş T L. on beş T L'niz olduğunda İninal'a çekebilirsiniz. Paparanızda da otuz T L arkadaşlar. otuz T L olduğunda çekebilirsiniz. Dogecoin ve Bitcoin olarak da buradan ödeme alabiliyorsunuz. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sitemle, sitemizde karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir ana sayfası bulunmakta. Burada da video izleyerek kanallara abone olarak para kazanıyorsunuz. Ee, burada para çekme limiti beş T L ve Papara ve I B A N hesabınıza çekebiliyorsunuz. Ee, buradan YouTube abone kısmına geliyorum. YouTube abone kısmında sadece anlatacağım. Bunlar zaten yanlarında yazıyor. Mesela şöyle bir kanal var. Bu kanalı açıp, e, bende reklam engelleyici var. Bu yüzden yeni şeyler açılmıyor. Başarılı kırk dokuz puan aldınız diyor. Arkadaşlar böyle böyle puanlarınızı biriktiriyorsunuz. Biriktirdikten sonra da zaten hesabınıza geliyor. Benim nedense reklam engelleyici var diye direkt kapanıyor ve oluyor arkadaşlar. Belki buranın da bir, e, bug'ını çözebiliriz. Burada da mesela YouTube abone ol izlemeli, YouTube izle beğen vesaire. E, YouTube izledikçe para kazanıyorsunuz. Tabi buradan para değil direkt puan kazanıyorsunuz. Bu puanlar da arkadaşlar puanları paraya çevir bölümüne geliyor ve en az altı bin puan çevirebiliyorsunuz. altı bin puan da bir T L ediyor. E, altı bin puan yani altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz bin puan biriktiriyorsunuz. Zaten bunların hepsini yapsanız bir, bir saatinizi alır. otuz bin puan biriktirdikten sonra beş T L'nizi buradan para çekme butonuna geliyorsunuz. Geldikten sonra da burada banka veya Papara hesabınıza beş T L tutarında isim soy isminizi girip Papara veya I B A N numaranızı giriyorsunuz ve hesabınıza para geliyor arkadaşlar.
Üçüncü sitemize hemen geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sitemiz Görev Evde. Gördüğünüz gibi böyle bir site. Görev Evde sitesinde görevleri yaparak para kazanıyorsunuz. Hem Papara hem İninal hem de bütün bankalara para gönderiyorlar arkadaşlar. Yani hem Papara hem İninal'da geçerli. Birazcık daha aşağı iniyorum. Gördüğünüz gibi zaten sitenin ana sayfası bu şekilde. Buradan öncelikle siz kayıt ol bölümüne geliyorsunuz. Bütün sitelerin linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Buradan hemen giriş yap butonuna basıp buradan girişimi yapıyorum arkadaşlar. Sonra ok tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi şu an benim yirmi beş kuruşum var ve bugün arkadaşlar şu an dün attığım videoda buranın ödeme kanıtını gösterdim. Hemen sizlere göstereyim, zaten ödeme talebinden ödeme kanıtını da gösterdim. on iki T L'lik bir ödeme aldım. Buradan görev işlemlerinden yeni görevler diyorsunuz. Telegram kanalımıza katıl diyor. Göreve git diyorsunuz. Buradaki açıklamayı yaptıktan sonra göreve git tuşuna basıyorsunuz kısa bir şekilde. Sonrasında sizden yapılmasını istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. S S'ini alıp buradan dosya seç butonuna basıyorsunuz ve görevi yap diyorsunuz. Sonrasında buradan görev işlemlerini tekrar tıklayıp katıldığım görevler butonuna zaten geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, sonrasında da ödeme talebi bölümüne gelip Papara, İninal ve diğer bütün bankalara buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Diğer dördüncü sitemize geçelim. Evet, bu sitemizde bir link kısaltma sitesi T R Link arkadaşlar. Açıklamalar kısmında linkini bırakıyorum. Burayı direkt sadece göstereceğim arkadaşlar. T R Link sitesiyle linklerinizi kısaltıp para kazanıyorsunuz. Benim şu an on lira yetmiş kuruşum var ve yetmiş T L'lik bir ödeme aldım buradan. Hemen para çek butonuna geliyorum ve gördüğünüz gibi burada elli T L ve yirmi bir T L olmak üzere iki kere ödeme aldım arkadaşlar. Hemen yedinci sitemize geçelim. Burada gördüğünüz gibi yetmiş bir liralık bir ödeme aldım. Evet arkadaşlar, şu anki sitemiz bir yabancı site. Ee, bunun linkini açıklamalara koyuyorum. Buraya hem Papara hem de I B A N hesabınızla para çekebilirsiniz. Maalesef ki, e, İninal yok ama İninal'ı bildiğim kadarıyla, e, kripto para özelliği gelmiş. Kripto para kodunuzu alarak buradan, e, kripto para şeklinde çekebilirsiniz. Login diyorum ve buradaki kodumu hemen giriyorum buraya. Hemen şöyle girelim. Girdikten sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kısım geliyor karşımıza. Bize bir reklam gösteriyor. Bunun dolmasını bekliyoruz. Sitenin kazanç sağlayabilmesi için site kazanç sağlayacak ki bize de ücret ödeyebilecek arkadaşlar. Buradan hemen gördüğünüz gibi reklamımız doluyor ve ters olanı seç diyor arkadaşlar normalde. Buradan close diyorum. Close dedikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu an benim kazançlarım vesaire gösteriliyor. Evet arkadaşlar, kısa bir kesinti oldu. Buradan da reklam izleyerek para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu Bunu birazcık anlatmak uzun olabiliyor. Bunun için sizlere de kartlar kısmında videonun linkini koy-, koyuyorum. Burada reklam görüntüle butonuna basıyorum ve burada reklam sayfasını görüntülemek için, e, chat diye doğrulamalısınız diyor. Buradan, e, bunu doğruluyorum ve bana erişim ver diyorum.
Burada gördüğünüz gibi ben bugün reklamları yaptığım için bonus reklamları nasıl falan filan. Ee, burada fazla bir şey yazmıyor. Yani bugünlük reklamım yok. Burada sadece reklam izliyorsunuz ve dört tane reklam izleyebiliyorsunuz. Sonra da paranız geliyor zaten hesabınıza. Direkt diğer sitemize geçelim. Evet, şimdi sekizinci sitemize geçeceğiz. sekizinci siteye geçmeden önce de arkadaşlar yeni bir Telegram grubu oluşturduk. Ee, sizleri de buraya bekliyorum. Şu an on kişi geldi arkadaşlar. Kesinlikle buraya da katılmayı unutmayın. Şimdi sekizinci sitemiz olarak da hemen buraya girelim. Kazançlı görev. Burada da benim kaydım bulunmakta zaten, hemen geliyorum. iki nokta elli kuruşum var. Yani iki buçuk liram var arkadaşlar ve iki tane görev tamamlamışım. Ve buradan da ödev aldım, ödeme aldım. Görevler butonuna falan geliyorum. Eski panel diyor. Buraya tıklayabilirsiniz. Burada ödeme talebi bölümüne geliyorsunuz. Sonrasında burada gördüğünüz gibi on beş T L'lik ve on T L'lik bir ödeme aldım. Ee, bu ödemelerimi de şöyle yeni görevler butonuna gelelim. Buradaki yerden gördüğünüz gibi Hotmail açarak vesaire, gördüğünüz gibi Hotmail de açabiliyorsunuz. YouTube görevleri, Gmail görevleri bulunmakta. Bunları hemen şuraya tıklıyorsunuz ve burada yazılan şeyi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra göreve git diyerek kısa bir şekilde gidebilirsiniz. Gittikten sonra da buradan, e, kanıt amaçlı bir S S alıyorsunuz ve S S'i buradan yükleyip görevi yap diyorsunuz. E, sitede bu kadar basit görevleri yapmak. Direkt dokuzuncu sitemize geçelim. Evet, burada gördüğünüz gibi on beş T L'lik ödemem şu an gönderilmedi. E, bunu, e, gönderdiler ama burada gönderildiği şeklinde yapmayı yapmamışlar arkadaşlar. Normalde bu ödemeyi de aldım ben. E, on beş, on beş, on beş, yirmi şeklinde ödemelerimi almışım arkadaşlar buradan. Siz de burayı kullanabilirsiniz. Diğer sitemize geçelim. Evet, bu sitemiz yeniden bir link kısaltma sitesi. Buradan Pubiza'ya giriyoruz. E, Pubiza'nın da linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Siz de bu siteyi kullanarak, linkler kısaltarak buradan para kazanabilirsiniz. Burada zaten araçlarda vesaire sitenin kullanımı çok basit. Buradan link kısaltıyorsunuz. Kısalttıktan sonra da zaten genel artı on sekiz ve içerik kilidi bulunmakta. İçerik kilidini koyarsanız kimse sizin kısalttığınız linki bulamaz. Referans sistemi bölümüne geliyorum. Referans sisteminde de burada arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınızın, e, kullandığı linklerden şey yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Burada benim kaç referansım olduğu nerede yazıyor bilmiyorum ama, e, herhalde üç beş tane vardır. Sonrasında arkadaşlar buradan para çekmek için de hemen o bölümü bir bulalım. Evet, Papara ve PayPal hesaplarınıza da buradan paranızı çekebilirsiniz. Direkt on ikinci sitemize de geçelim. Evet, diğer sitemiz tekrar bir görev yap para kazan sitesi. Buradan da üye giriş yap butonuna basıp giriş yap butonuna basıyorum.
Buraya girdikten sonra gördüğünüz gibi böyle bir şeyle karşınızda oluyor. E, sitede iki yüz puanlık yani yirmi kuruş bir T L'lik görevler bulunmakta. Sitemiz hakkında makale yazarsanız bir T L veriyorlar sizlere. Yani yazı yazarak bile para kazanabiliyorsunuz. Discord sunucularına vesaire katılabilirsiniz. Burada arkadaşlar beş yüz altmış dört puanım var. Bu da elli kuruşa tekabül ediyor. Buradan finansal bölümünden ödeme talebi geliyorum. Ödeme talebi bölümüne. Burada gördüğünüz gibi beş bin olmalıdır. Yani beş T L'niz olmalı, olmalı lazım. Açıklamalar kısmına giriyor. Açıklamalar kısmına da koyuyorum arkadaşlar. Şimdi hemen on üçüncü sitemize geçelim. Arkadaşlar bu da Telegram üzerinden olacak. Ee, bu arada yeniden grubumuza katılmayı unutmayın. Buraya görev yap para kazan yazıyorum. Bu bot. Bu botu da arkadaşlar Gmail açarak para kazanabilirsiniz. Bir Gmail kırk kuruş etmekte. Ee, Gmail'lerinizi zaten nasıl atacağınız vesaire göstermişler. Ödeme bölümüne geliyorsunuz. yirmi T L'nizi yaptığınızda, e, burada banka adı I B A N şeklinde yazıyor. Burada merhabalar, kazancın ödemesi için ödeme, ödeme bildirimi yapmayı unutmayın. Ödeme yöntemleri tüm bankalar üzerinden yapılıyormuş. Papara, Bitcoin şeklinde, İninal şeklinde her yere yapılıyor arkadaşlar. Siz de buraya açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, son sitemiz de Param Olsun sitesi. Bunun da linkini açıklamalar kısmına koyuyorum. Açıklamadaki kısımdan buraya giriş yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar düzenli bir şekilde çok güzel paralar kazananlar da var ama ilk de fazla fazla görev yapmanız gerekmekte. Benim şu an üç nokta yirmi bir T L'm var. Öncelikle bir zorunlu görevleri yapmanız gerekmekte. Burada oyun oynayarak da para kazanabilirsiniz ve yakında video izleyerek de para kazanma özelliği gelecek. E, site geniş tabanlı bir site olduğu için fazla fazla kazandırıyor sizlere. Buradan ödeme talepleri butonuna gelerek burada Papara hesabınıza paranızı çekebilirsiniz. Ben buradan bir kere kırk T L çektim arkadaşlar. Siz de bu siteyi kullanarak paranızı çekebilirsiniz ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.